Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere tekli anahtar, yani AD anahtar ve buat bağlantısını göstereceğim. Şöyle sigorta kutumuzdan gelen faz nötr, kırmızıyı faz olarak kullandım. Maviyi nötr olarak kullandım. Bu hatta linye deniyor. Bu hatta sorti deniyor arkadaşlar. Yani bu hatla priz arası, priz anahtar arasına lamba hattı, yani lamba linyesi, sortisi deniyor. Anahtar şeyden sigorta kutusundan bu hata gelene de linye deniyor. Şimdi bağlantıya geçelim. Fazımızı anahtara giden kırmızı kabloyla birleştireceğiz arkadaşlar. Yani anahtar çünkü devre kesici olduğu için fazı lambaya göndermesi için. Biraz daha uzun keseyim. Şöyle. Buata gelen enerji gelen kablosu 2,5'luk arkadaşlar. Ama buattan anahtara inen 1,5'luk. Yani buata gelen kabloyu çünkü başka lambalarda kullanabilirsiniz. Onun için kalın çektim. Nötrümüzü lambaya bağlıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu diğeri de lamba, yani anahtardan şimdi fazımız geldi. Anahtarı açtığımızda fazımız tekrar lambaya gidebilmesi için bu kabloyu da anahtardan direkt lambaya bağlanmış olacak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bağlantımız bitti. Bantlamayacağım. Bunlara klemens takacağım arkadaşlar. Siz de klemens takmayı tercih edin. Daha iyi ya. Yarın öbürsü gün bir arıza durumunda açarken de klemensler çok kolay oluyor. Sonra şöyle düzgünce bu hata yerleştirin ve kapağını kapatabilirsiniz. Şimdi anahtar bağlantısına gelelim arkadaşlar. Burada iki tane kablo var gördüğünüz gibi. Önce şöyle uçlarını soyayım. Evet arkadaşlar, şimdi size anahtarımı tanıtacağım. Şöyle tekli anahtar gördüğünüz gibi. Şöyle şurasından takarak anahtarın önce tekli anahtarı çıkarın. Sonra şöyle bunu da çıkarın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane klemens var. Vidalı klemens. Şöyle arkasından bakın. Bu yanlardaki de anahtarın tutacağı kasaya taktığımızda yani geri çıkmasın diye şöyle vidalarını gevşetin. Buradaki takacağınız kabloların yerleri fark etmez. Birini alt kısmı fazla soymuşum uçlarından. Şöyle kısaltayım. Şöyle sıkın. Sonra diğer kablomuzu takın.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle böyle şekilde, sonra düzgünce şöyle oturtturun arkadaşlar. Vidalarını biraz gevşetin girmesi için. Şöyle düzgünce oturtturun. Sonra vidalarını sıkın. Kasaya otursun anahtarın çelik kasası. <clears throat> Sonra şöyle düzgünce dış kapağını takın arkadaşlar. Sonra da anahtarınızı takın. Evet, gördüğünüz gibi hadi anahtarı takmış olduk. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.